Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Forte Teknoloji halka arzını inceleyeceğiz. Var olan dört tane halka arzın son noktası, son halkası diyelim bu Forte Teknoloji. Öncelikle Forte Teknoloji'nin bir halka arz yapısını inceleyeceğiz. Ardından finansallarına bakacağız. Ardından ucuz mu pahalı mı, sonra da biz de kendi yorumumuzu, ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Analize geçmeden önce de sizler için açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Niye bıraktım? Midas Yatırım'ın buradaki açıklamalar kısmındaki linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra elinizdeki var olan hisse senetlerinin e, hedef fiyatlarını analistler tarafından hesaplanmış hedef fiyatlarını tek tek görebiliyor olacaksınız. Aynı zamanda hem Amerikan borsalarında hem de Borsa İstanbul'da minimum komisyon bedelleriyle yatırım yapabiliyor olacaksınız. Bunların hepsi nerede? Midas Yatırım'da. Midas Yatırım nerede? Bu videomuzun açıklamalar kısmındaki linkinde. Haydi gelin başlayalım. Forte Teknoloji. Talep toplama tarihi sekiz dokuz Haziran on iki T L on iki kuruş, on iki nokta on iki T L'den dağıtı satışa çıkıyor. Eşit dağıtım toplam yirmi iki milyon lot, iki yüz altmış altı milyon T L'lik küçük, esprili olsun diye kanalımızın bir ritüeli, çıtır bir halka arz diyebiliriz. T bir ve T iki bakiye katılınabilir. T bir T iki bakiyeli katılım endeksine uygun mu diye soranlar olursa katılım endeksine uygundur. Ee, ana pazarda işlem görecek Forte koduyla e, talep yapabileceksiniz. Info Yatırım konsorsiyum lideri ve nerelerden başvurabileceğinizi de söyleyeceğim. Taahhütlerine baktığımız vakit iki yıl ihraççı satmama taahhütlerinde iki yıl ihraççı satamıyor, iki yıl ortaklar satamıyor. Sen ben değil, ihraççı ve ortak satamıyor. Fiyat istikrarı planlanmıyor arkadaşlar. Dağıtım oranlarına baktığımızda full eşit dağıtım. Şuna şu kadar, buna bu kadar yok. Düz eşit dağıtım herkese. Kaç lot düşer diye bakarsak iki milyon kişi katılırsa on bir lot, bir milyon kişi katılırsa yirmi iki lot. Yani maksimum iki yüz iki yüz elli T L bağla-, bağlayabilirsiniz. Üstüne gerek yok. Boşuna para bağlamış olursunuz. Nerelerden başvurabiliriz diye sorunuz olsa bütün banka ve bütün aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Full eşit dağıtım olacağı için sabah on, öğlen bir buçuk iki, bir iki yanlış söyleyeyim, öğlene kadar, yani sabah on öğlen aralığında başvuru yapabiliyorsunuz. Normal hisse senedi alıyormuş gibi alıyorsunuz arkadaşlar. Neden halka arz oluyormuş? yüzde yirmi Ar Ge yatırım yapacakmış bu gelecek fonla. yüzde otuz beş finansal borçların faiz ve ana para ödemesini, tabir etmek gerekirse bedava finans sağlıyor oradan. yüzde otuz beş işletme sermayesine katıyor. yüzde beş yurt dışı ofis, temsil ofisi vesaire açılacakmış. yüzde beş de reorganizasyon için demiş. yüzde yüz gelecek paranın yüzde yüzü şirkete giriyor. İyi mi? İyi.
Şirketi tanıyalım dersek şirket Forte Bilgi İletişim Teknolojileri ve Savunma Sanayi. Yani kısacası bir yazılım firması arkadaşlar. Hem piyasaya çalışan hem savunma sanayiye çalışan bir yazılım firması. iki bin altı, iki bin altı yılında kurulmuş bir firma. Gelirlerinin dağılımına bakarsak en fazla ticari mal hizmet satışları, yazılım gelirleri, diğer gelirler şeklinde gelmiş gelir dağılımı da. Devam edelim. Buraya kadar ne yaptık? Halka arzın ne tür bir halka arz olduğunu tanıdık. Kaç lot düşebileceğini anladık. Gelecek olan buradaki iki yüz altmış altı milyon T L ile ne yapabileceğini söyledik sizlere ve nerelerden başvurabileceğinizi de söyledik. Buraya kadar bu şekildeydi. Şimdi bir de finansallarına bakalım. Finansallara baktığımızda toplam dönem varlıklar yüz yetmiş sekiz milyondan üç yüz altmış beş milyona çıkmış. Güzel, başarılı. Kısa vadeli borçlar da yüz on yedi milyondan iki yüz kırk beş milyona çıkmış. Bu da aynı oranlarda artmış gibi. Cari oranlarına ve rasyolarına bakacağız tek tek. Merak etmeyin, gözünüz korkmasın. Uzun vadeli borçları da dört milyondan on milyona çıkmış. Çok ciddi bir çıkış mı? Değil. Duran varlık tarafı da on beş milyondan otuz altı milyona çıkmış. Teknoloji firması çok ciddi böyle duran varlık edinimi olmaz. Yeniden değerlemeden gelmiştir. Bir de diyor ki maddi olmayan duran varlıklarda asıl artış orada gerçekleşmiş. Zaten teknoloji yazılım firmalarında buralarda gelir. Maddi olmayan duran varlık tarafında bir yazılımının değeri artmıştır, ederi artmıştır gibi gibi. Karlılıklara bir bakalım. Şöyle baktığımızda net karı ne olmuş şirketin? iki bin yirmi bir sonunda yirmi üç milyondan iki bin yirmi iki sonunda yetmiş üç milyona çıkmış. Net kar marjı da yüzde on dokuzlara kadar çıkmış. İyi mi? İyi. Güzel artırmış. Rasyolarına bakalım. Cari oran bir kırk dokuz. Güzel. Oradaki çok ciddi artan şey vardı ya, kısa vadeli borçlar, aa, korkutucu mu falan değil. Hepsini ödeyebiliyor. Geriye de parası kalıyor. Likidite oran bir sıfır yedi. Güzel mi? Güzel. Bir sıkıntı yok. Şirketin büyümesine bakarsak yüzde ellilik bir büyüme performansı sunmuş. Güzel. E, R O I C oran yetmiş üçmüş. Bir önceki yıl otuz dokuzmuş. Öz kaynaklarını daha verimli kullandığını da söyleyebiliriz. Öz sermaye karlılığı söylemiştik. Yine söyleyeyim. yüzde ellilerde iyi. Bir önceki yıl yüzde otuz ikiymiş. Güzel. İskonto durumuna bakalım şirketin kaçmış? yüzde yirmi üç nokta altılık bir iskontosu varmış. İyi, biraz uğraşmışlar. Normalde <laughs> yüzde yirmi deyip direkt geçerlerdi. Biraz böyle bir uğraşmışlar. Uğraşan arkadaşı sağ olsun. <laughs> yüzde yirmi üç nokta altılık bir iskontosu mevcut. Güzel. Finansallar tarafı da güzel duruyor. Bir kötü durum, böyle göze çarpan şu kötüymüş bu kötüymüş diyeceğimiz bir durum yok. Ee, yani şuraya kadar iyi. Tek aklıma takılan eşit dağıtım olması hem iyi hem kötü. Çünkü çok az verecek. Belli oldu. Ucuz mu pahalı mıya bakarsak, e, Forte'nin fiyat kazanç oranı dokuz yetmiş dört iken, e, bulunduğu, bulunacağı sektör on dokuz. Ucuz kalmış. Bulunacağı sektörün piyasa değeri defter değeri dört iken, e, Forte bir doksan altı ucuz kalmış arkadaşlar. Her iki rasyoya göre de ucuz olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Finansalları iyi mi? İyi. Full eşit dağıtım, full eşit dağıtım.
Tek kötü yanı var. Kötü yanı da denmez ama çok az verecek. Yani yüz ile iki yüz lira aralığında verecek. Ha, başvurur musunuz? Belki kiminiz beş hesaptan, on hesaptan, farklı hesaplardan başvurup bir şeyler çıkarıyorsunuz ortaya. Yazıyorsunuz yorumlarda, biliyorum. Etik midir bilemem. O artık sizlere kalmış bir durum. Durum bu. Ben ne yapacağım? E zaten e, katıl üyeleri için özel her gün video çekip takip ettiğimiz için mecbur başvurmam lazım. Yani yüz lira, iki yüz lira neyse artık o kadarlık başvuracağız biz de. Durum bu dostlar. Benim başvurup başvurmamam sizlere herhangi bir yönlendirme değildir. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.